Sihirli Önlük kanalımdan ve mutfağımdan hepinize yeniden merhabalar. Bugün sizlere oldukça lezzetli bir çiğ köfte tarifimiz var. 15 sene önce kadar Adıyamanlı bir komşumdan öğrendiğim bir tariftir. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Yapımı da oldukça kolay. Şimdi gelin hep beraber yapımına geçelim. Bugünkü videom arkadaşlar eşim yapacak. Tarifimi eşim yapacak. Ben de onu çekeceğim. Şimdi öncelikle malzemelerimizi hazırlayarak işimize başlıyoruz. Burada 3 dolu yemek kaşığı isotumuz var. Biz çok fazla acı sevmediğimiz için bize yeteri kadar iyi geliyor acısı. Siz daha fazla acı seviyorsanız bir dolu yemek kaşığı daha ilavesi yapabilirsiniz. Üzerine yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı, yine aynı ölçülerde suyu ilave ederek şöyle güzelce isotumuzu karıştırıyoruz ve bir kenara alıyoruz. Bunu daha sonra kullanacağız. 2 adet soğan ve 3-4 tane de sarımsağımızı şöyle bir rondonun içine alarak güzelce çekeceğiz. Eğer rondonuz yoksa arkadaşlar rendenin en ince tarafıyla rendeleyebilirsiniz. Ama çok ince olsun. Çiğ köftenin içinde belli olmayacak şekilde rendeleyin. Şimdi rondoda güzelce çekiyoruz. Bunu da bir kenara alıyoruz şimdi. En çok sorulan sorulardan birisi de ölçüsünü nasıl ayarlayacağınız oluyor. Komşumun söylediğine göre kişi başı bir dolu çay bardağı yeterli geliyor demişti. Ben de o yüzden bu ölçülere göre yapıyorum ve tam tutuyor arkadaşlar. Biz bugün 6 kişilik yapıyoruz ve 6 dolu çay bardağı çiğ köftelik esmer bulgurumuzu çiğ köfte tepsimize alıyoruz. Bu arada esmer bulgur kullanırsanız arkadaşlar çok daha lezzetli olur. Bunu da bu arada söylemek istiyorum. Biz çiğ köfte tepsisinde yapıyoruz. Eğer çiğ köfte tepsiniz yoksa normal tepside de yapabilirsiniz ama sizi birazcık yoracaktır. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi rendelediğimiz, daha doğrusu robottan çektiğimiz soğan ve sarımsaklarımızı güzelce bulgurumuzun üzerine ilave ediyoruz.
Şimdi sıra geldi salçalara. Burada 2 dolu yemek kaşığı biber ve 1 dolu yemek kaşığı domates salçası var. Mutlaka biber salçasının biraz daha fazla olması gerekiyor arkadaşlar çiğ köfte yaparken. Ve burada da 150 gram kadar çift çekim yağsız kıymam var. Dana eti kullandık biz. Ve burada da 2 dolu yemek kaşığı çiğ köfte baharatı var arkadaşlar. Bu arada şöyle yine bir bilgi vermek istiyorum. Mutlaka çiğ köfte baharatı kullanın arkadaşlar. Kendiniz ayarlamaya çalışırsanız kesinlikle tutturamıyorsunuz. Bu arada şöyle de bir püf noktası vereyim. Bir bezi ıslattım ben arkadaşlar ve tepsinin altına koydum. Bu şekilde yoğururken tepsiniz ileri geri hareket etmeyecektir. Siz de böyle yaparsanız çok daha kolay olur. Ve şimdi bütün malzemeleri şöyle güzelce elimizle yoğuruyoruz. Bu arada arkadaşlar çiğ köfte baharatını bütün aktarlarda bulabilirsiniz. Bulunması kolay bir baharat. İçinde de birçok baharatın karışımı var. Bismillah diyerek çiğ köftemizi yoğurmaya başlıyoruz. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra önce kendimize doğru çekiyoruz ve elimizin ayasıyla bastıra bastıra yoğuruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir turu tamamladıktan sonra yine kendimize çekip devam edeceğiz arkadaşlar. Her tarafını aynı şekilde yoğurduğunuza emin olarak işleme devam ediyorsunuz. Eşim 3 tur yaptı. Şimdi yapmış olduğumuz karışımı, isotlu su ve zeytinyağlı olan karışımı çiğ köftemize ilave ediyoruz. Ve şimdi yoğurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Video biraz uzun oldu. Tüm püf noktalarını size anlatmak adına biraz uzun oldu ama Aklınızda hiç soru kalmasın diye bütün aşamalarını çekmeye çalıştım. Şimdi şöyle güzelce yoğuruyoruz yine. Önümüze doğru çekeceğiz ve tekrar aynı başta yaptığımız işlemi tekrarlayacağız arkadaşlar. Biz kesinlikle yoğururken çok fazla su kullanmayacağız. Bazı tariflerde başta bulguru ıslatarak yapıyorlar. O zaman çiğ köfte olarak düşünmüyorum ben onu arkadaşlar. Biraz kısıra yakın bir çiğ köfte oluyor diyebilirim. Eğer orijinal çiğ köfte yapmak istiyorsanız bulgurunuzu kesinlikle ıslatmayın. Zaten isotlu karışımdaki su ve zeytinyağı onu yumuşatacaktır. Biraz da bilek kuvveti kullandığınız zaman lokum gibi yumuşacık çiğ köfte yapabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi yine aynı şekilde elimizin ayasıyla bastıra bastıra bulgurumuz yumuşayana kadar böyle yoğuruyoruz. Ve bulgurumuz yavaş yavaş yumuşamaya başladı arkadaşlar. Ara sıra elimizi de ıslatarak yoğurmaya devam ediyoruz. Bakın şöyle sıktığınız zaman kıvama gelip gelmediğini anlıyorsunuz. Daha doğrusu tadına bakarak da bulgurun yumuşayıp yumuşamadığını anlayabilirsiniz. Eşim şimdi son turları yapıyor. Bulgurumuz gayet güzel bir şekilde yumuşamış. Şöyle birkaç kere daha yoğurduktan sonra çiğ köftemiz hazır. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz çok fazla et kullanmadım. 100-150 gram da kullandığınız zaman gayet yeterli oluyor. Çok fazla kullanmanıza da gerek yok. Şöyle elinizin ayasıyla güzel güzel yoğuruyorsunuz. Bakın çiğ köftemiz oldu. Yumuşadı bulgurları ve kıvamı tam oldu arkadaşlar. Şöyle şimdi size eşim sıkarak gösterecek. Bakın lokum gibi yumuşacık oldu.
Evet, çiğ köftemiz oldu demektir. Şimdi eşimi dinlenmeye alıyorum ve ben çiğ köftelerimizi şöyle şekil vererek elimle sıkarak, bu arada eldiven kullanırsınız çok daha rahat sıkarsınız arkadaşlar. Şöyle sıkarak tepsimize diziyorum. Bakın şu güzelliği görüyor musunuz? Evet, tepsime dizdim ve sizlere şöyle süsledim güzelce. Hem görseli de çok güzel oldu, hem lezzeti süper oldu. 10 numara oldu. Kesinlikle bu tariften sonra herkes çiğ köfte yapacak ve dışarıdan almaya son diyorum. Üzerine bol yeşillik, limon, nar ekşisi, hangisini isterseniz sıkarak tüketebilirsiniz. İsterseniz de şöyle lavaşa koyarak biraz şöyle kaşıkla yayarak içerisine yine yeşillikle, limonla, nar ekşisiyle yiyebilirsiniz. Nasıl tüketmek istiyorsanız ama mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Gerçekten çok lezzetlidir ve tam ölçüdür arkadaşlar. Dediğim gibi artık dışarıdan çiğ köfte almayacaksınız. Buna garanti veriyorum size. Yapıp deneyin. Bana yorumlarınızı yazın. Şöyle güzelce dürüm yaparak göstermek istiyorum sizlere. Ve bu arada sizlere de veda etmek istiyorum. Videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, daha doğrusu bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Eşime de çok teşekkür ediyorum emekleri için. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Bir dahaki değişik, pratik ve güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.